İnsani ikamet izni başvurusu yaptım, red geldi veya almadılar. Merhaba arkadaşlar, mobdekom Danışmanlık'tan Mehmet Savcı ben. Bugün 24 Eylül 2025. Evet, sizden gelen sorulardan bir tanesini cevaplamak istiyorum. Bu soru genelde önümüze çok geliyor. Bunun hakkında bir sürü sorular alıyorum. İnsani ikamet izni şartlarını taşıyorum. Ama göç idaresine gittim, başvurumu almadılar. Ya da başvuru yaptım, red geldi. Bu durumda ne yapabilirim? Şimdi birkaç bize danışanların durumlarını inceledik. Bizde de tabii böyle başvurular oluyor. Öncelikle bir Afgan kardeşimiz yazmıştı bize. İşte ben Afganistan vatandaşıyım, Türk'le evliyim, Türk çocuğum var ama başvurumu erkek olduğum için almadılar. Öncelikle 6458 sayılı kanunda kesinlikle böyle bir durum yok. Bu göç idaresinin takdir hakkına kalmış. Böyle bir durum var ise yasal mahkemeye başvuru yapılabilir ki bizim de başımıza gelmişti. Mahkeme insani ikamet izni verilmesine karar vermişti ve insani ikamet iznini almıştık. İkinci bir durumda Türk'le evli değilsin diye başvuruları, hani çocuk var ama başvuruyu almıyorlar. Bu da kesinlikle aynı şekilde başvuru yapabilirsiniz. Eğer böyle bir göç idaresi takdir hakkını kullanarak sizin başvurunuzu almıyor ya da reddediyorsa bu şekilde yasal yollara başvurabilirsiniz ve insani ikamet iznine kavuşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi daha bizi çok müşteriler arıyor. Burada tabii insani ikamet izni kriterlerini taşımak çok önemli. Burada en önemli maddelerden bir tanesi Türk çocuğunun menfaati. Eğer bir Türk çocuğunuz varsa kesinlikle vize ihlalinde de olsanız, ülkeye mülteci de olarak gelmiş olsanız insani ikamet iznine başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar için de bizlerden yardım alabilirsiniz. Eğer dediğim gibi eğer göç idaresini reddetme durumu ya da başvuruyu almama durumu olursa takdir hakkıdır, yapabilir. Bunu yasal yollardan çözerek sizlere tekrar insani ikamet iznini alabilirsiniz. Bu videoların devamı için videoyu beğenmeyi, kanalda takip etmeyi unutmuyoruz. Herkese iyi günler diliyorum.